Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün Minecraft Hexxit oynuyoruz. Hexxit ilk bölüm çekeceğim. Hemen başlıyoruz Hexxit arkadaşlar. İlk baş ağaç keselim. Ama şöyle bir bakalım hemen. Hangi eşya? Ben bu modu yüklediğimde çok değişik değişik, bayağı bir değişik eşyalar vardı. Hemen şunlara bakalım. Şöyle var bayağı bir güzel eşyalar. Yani Hexxit'te böyle eşyalar oluyor. Bu sayfada da böyle eşyalar var. İşte kılıçlar çok değişik açıkçası. Ve Hexxit'e bir başlayayım dedim. İlk bölüm Hexxit. Başlayalım. Hemen bir ağaçları keselim. Şöyle alalım ağaçları. Şöyle. Hexxit'e devam edeceğim. Hexxit. Bayağı bir bölüm çekeceğim Hexxit'te. Hemen şöyle yapalım. Bir tane şey yapayım. Crafting, neydi ya? Heh, balta, bir tane balta yap. Şuna bak. Çok kaç? 6 tane diamond. Bir de yere tıklayınca şöyle bir şey geliyor sana. Bunun ne olduğunu tam olarak çözemedim. Bilmiyorum ama yardımcı olursanız sevinirim. Bu nasıl bir kılıç ya? Çok değişik kılıçlar var. Tabii ki oynamadığım için. Ah. Bir gidebilse çok kasıyor ya. Şöyle kes abi. Oy.
Yetişmiyor daha. Çok tahta var. Tahta toplamam lazım. Çünkü hemen bir ev yapayım. Hemen bir ev yapayım. 12 dakikalık videolar çekeceğim. 12 dakikalık artık. Böyle 20 dakika falan video çekmeyeceğim. Çünkü uzun oluyor falan. Ben 10 dakikalık, 12 dakikalık videolar, oyunlar çekeceğim. Öyle yani. Bu ne? Ha. Şöyle kes, kes. Ha. Kes lan. Tamam. Şunlar lazım olabilir. Yanımıza alalım. O tavuk. Tavuk gel buraya. Gel buraya. Gel lan. Lan. Gelsene. Ya. Vuramıyorum. Heh, tamam. Kaçıyor ibne. Keselim şöyle ağaçları. Ya ne kadar kasıyorsun ha. Ay. Bir de bunda texture pack indirdim. Güzel oluyor. Ya şey ya, yani texture pack yükledim derken kendisi yükledi yani. Şey, neydi ya? Heh, ben bu tablette oynuyorum zaten. İndirdiğim için bunu Hex'i indirirken baktım texture pack de var. Öyle yani. Yani yanına illaki yani bir texture pack lazım dedi. Bilmiyorum. Yani tablette böyle. Normalde nasıl bilemem. Ya ya. Ben evi nereye kursam diye düşünüyorum. Evi nereye kurayım? Evi buldum ben. Bir dakika. Şurası olur ya. Ya burası olmaz. Burası çok acayip bir yer. Aa, lav mı? Lav. Oha lav. Ne lan? Ne bir şey değilmiş. Nereye yapayım ben?
Ev yapmalık bir yer arıyorum, arıyorum, arıyorum ve bulamıyorum. Hep ormanlık alan var. Hiçbir yer yok ya. Böyle düz bir yer, düz. Böyle güzel, düz bir yer yok mu? Var mı yok mu? Ha bak mesela şurası. Lan. Ha, şurası oldu. Lan. Blok koyarken de çok kasıyor ya. Üf, evi bitiremedik. Akşam oluyor. Üf, ya. Ha, çok kasıyor. Bu ne? Daha evi bitirmedik. Yapıyoruz da. La. La. Ya tuş takılıyor. Neyse bugünlük bu kadar ya, ben bu kadar. Bir dahaki bölüm bu kadar, evi bitiremedik. Allah kahretsin. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde, bir dahaki hexxit, Minecraft hexxit videosunda görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz.